Merhaba Tekin'cim.
Merhaba hocam.
Merhaba Ekrem.
Yer teknikleri var biliyorsunuz. Jiu-Jitsu var, Brezilyan Jiu-Jitsu var. Onlar biraz daha farklı olarak da falan.
Evet.
Bunların avantajları, dezavantajları nedir?
Tekin'cim avantajlı ve iyi olabilir fakat şöyle bir problem var. Self defense dediğinde yani tatami'deki ringteki mücadeleden bahsetmiyorum. Yani adamın bir tanesi böyle çok agresif bir şekilde saldırabileceği bir durumla karşılaştığında yere düştüğün zaman teknik uygularım diye düşünürsen pek uygulayamayabilirsin. Normalde tatamideki hareketler elbette ki serttir. Hareketleri sert yapıyorlar. Fakat sokaktaki farklı bir sertlik durumu var. O da kortizoldan kaynaklanıyor. Yani sokakta karşındaki insana bilendiğinde, öfke ve nefret duygusuyla girdiğinde, bu şekilde girdiğinde normalde tatamide yaşadığın o sertliğin en az üç dört katı daha sertlik içinde olabiliyorsun. Bu noktada teknikler mesela bükme işte hani ya da armbar yapma falan, bunları yapamıyorsun. Bununla ilgili bir video izlemiştim. Bir tane adam sokakta gerçek bir saldırıyla karşılaştığında rakibinin kasları o kadar gergin ki bükmeye çalışıyor, bükmeye çalışıyor. Adam orada vakit kaybederken, bükmekle uğraşırken arka cebinden bıçağı çıkarttı. Armbarla uğraşayım derken buradan bağırsakları dışarı Bir diğer dezavantajı da şu. Eğer karşınızda iki kişi varsa bir tane insanla uğraşırken öteki adam gelip ne yapacak? Aynı anda iki kişiyle dövüşemezsiniz.
Yaklaşık bir ay kadar falan önceydi hocam.
Hı hı.
Ee, hani videoları falan çıktı bunun. Bir metrobüste bir kavga oluyor. Şimdi genç bir kardeşimiz bir spor background'u var yani. Attığı yumruklardan falan belli oluyor. Bayağı nizami çok düzgün yumruklar atıyor ama e, karşısındakiler iki kişi yumrukları bir tanesine atıyor. Onu da indiriyor ama o onu indirirken öbürü aynen senin deminki verdiğin örneğinde olduğu gibi bıçağı çekip karnından o çocuğu bıçakladı. Hem de birkaç kere bıçakladı.
Evet.
Galiba çocuk da öldü yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Arkadaşlar Tekin'in söylediği şey gerçekten çok önemli ve özellikle sıkça vurgulamamız gerekiyor. Tatami, ring başka bir dünya, sokak başka bir dünyadır. Gerçek savunma sokaktaki psikolojiyi, sokaktaki saldırı dinamiklerini içermiyorsa o eğitim hiçbir işinize yaramaz. Bu bir realitenin ortaya koyduğu gerçeklik.